Riya zaten ümmetin bugün en en sıkıntılı hastalıklarından bir tanesi. Bu nasıl tedavi olur, nasıl iyileşir? Yani kimsenin umurunda bile değil. Adam hasta olduğunu bile bilmiyor. Riyakarlık nedir? Riyakarlık Allah için amel yapmamaktır. Yani başkası desin diye, başkası duysun diye, başkası bana söylesin diye amel etmektir. Veya işte başkasının adına yapmaktır o işleri. Veya işte ne diyelim, okula gidiyorsun, diploma alıyorsun mesela. Diploma almanın maksadı ne? Eğer ki desinler diye yapıyorsan, senin gelecek sene, gelecek 20 sene çalıştığın şey var ya, hani çalışıyorsun, kazanıyorsun falan, hepsi riyakarlık olarak yazılıyor. Çünkü niye aldın onu? Maksadın ne? Ben bu diplomaya sahip olayım ki insanlar beni taltif etsin, saygı göstersinler, efendi beyefendi desinler falan. Bunun için yapıyorsan, zaten bulunduğun yerde İslam'a hizmet adına yapıyorsan bile o işleri, o bile ne yazılacak? O bile amellerini boşa çıkartacak. Vallahi Rabbina ve ma kunna minel müşrikin. O gün bazı adamlar diyecekler ki Allah'ım biz sana şirk koşanlardan değildik ki. Bugün günümüzde de insanların durumu bu. Riyakarlık sarmış kalbi, anlatabildim mi? Başkalarını memnun etme adına Allah'ın hatırını bir tarafa koymuşlar. Sonra Allah'ın huzuruna vardıkları zaman da öyle diyecekler. Allah diyecek ki gidin sevaplarınızı ondan alın. Kimin içine yaptıysan ondan al. Ya da işte Zümer Suresi dediği gibi o gün Allah tarafından bazı kimseler nasıl olacak? Onlar hiç düşünmedikleri şeyle karşı karşıya kalacaklar. Çünkü nasıl olacak? Amiletun nasibe. Çalışıp yorulmuşsun ama boşa çalışıp yorulmuşsun. Alacağın ne? Alacağın hiçbir şey. Allah ne diyecek? Sen yaptın ama riyakarca yaptın. Desinler diye yaptın. Kaldı ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Ben ümmetim hakkında artık diyor puta tapmalardan korkmuyorum. Çünkü öyle bir şey olmayacak. Ben diyor onlar için gizli şirkten korkuyorum. Gizli şirk nedir ya Resulallah diyorlar. Gizli şirk diyor, zifiri karanlıkta, düşünün ki yıldızlar yok, ay yok, hiçbir şey yok. Zifiri karanlıkta siyah bir taşın üzerinde siyah bir karıncanın yürümesinden daha gizlidir. Gizli şirk. Sahabe Efendimiz merak ediyor. Diyorlar ki ya Resulallah bu kadar gizli olan şey nedir? Yani zifiri karanlık bir gece, simsiyah bir taş ve üzerinde siyah bir karınca, zaten yani iyice dikkatli bakacaksın ki görebilesin. Ondan daha gizlidir buyuruyor. O nedir ya Resulallah diyorlar. O hastalık nedir? O riyakarlıktır diyor. Nedir bu? Küçük şirk. O küçük şirkte sanılan şey zannetmeyin ki puta tapıcılıktan farklıdır. Çünkü ikisinde de hiçbir şey almayacaksın. Putperestlerin en azından puta taptıklarını biliyordu adamlar. Ne diyorlardı? Biz hastalandığımız zaman gökteki Allah'a yalvarırız. Rızık isteyeceğimiz zaman gökteki Allah'a yalvarırız. Yani Allah'tan isteme yine biliyorlardı. Riyakarların durumu böyle de değil.
Niye? Çünkü adam bütün hayatını ne üzerine dikmiş, ne üzerine bina etmiş? Desinler üzerine, desinler. Benim nasıl arabam var? Hele gurbetçilerin durumu çok ondan daha vahim. Adam buraya geliyor, sırf memleketinde desinler diye daire yaptırıyor ya, değil mi? Böyle hastalıklı ruhlar var. Falancası yaptırdı, bak onun kapı komşusu, senin niye olmasın? Sen de aynı sene geldin. İşte riyakarlığın en dibi bu. Bu adamı nasıl uyandıracaksın? Öbür putperesti en azından putunu görüyor yani. Hazreti Ömer Efendimizin dediği gibi yani. Biz öyle yani akılsızlık ki diyor. Yani helvadan put yapardık, sonra da çölde acıkınca da onu yerdik diyor. Ben hatırladıkça bunu gülerim yani. Şimdi soruyorlar, diyorlar ki yani sizin aklınız yok muydu ya Ömer? Hazreti Ömer Efendimiz bunu sağ tabiinden bazı gençlere anlattığı zaman sizin aklınız yok muydu ya Emir el Müminin dedikleri zaman bizim aklımız vardı ama vahiy yoktu. Vahiy olmayınca insan sarf akılla neyi bulur? Bulsa bulsa nefsini buluyor işte. Kendi çıkarlarına göre Tanrı oluşturuyor. Tanrı'yı ara sıra yiyor. Yeniden yapıyor. Günümüzün putperesti de ayrı bir putperestlik. Bu aslında Müslümanların zihnindeki, kalbindeki bu putperestlik anlayışı var ya abi. Cahiliyeden yerleşmiş yani Hübel'dir, bilmem işte Menat'tır, Uzza'dır, Lat'tır. Bunların bir defa bizim kafamızda bir update yapılması lazım. Çünkü putperestlik, müşriklik dendiği zaman insanın aklına hemen 1400 sene önceki adamların şeyi geliyor misali. Kardeşim, bugün doğru onlar yok, o isimdeki şeyler yok ama işte riyakarlık ayrı bir putperestlik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini uyarmış. Gizli şirktir diyor ya, gizli şirk. Sen ömrünü düşünsene, desinler diye senin kapı komşun diyelim ki orada 3 katlı bir daire yaptırdı. Sen 5 katlı yaptırıyorsun ki desinler diye. Onun için kaç sene çalışıyorsun? 10 sene çalışıyor mesela. 10 senen gitti ya boşuna. Gitti ya. Sonra da ne yapıyorsun? Orayı kiraya veriyorsun. İşte ben kiracımdan da ucuz az para alıyorum falan. Az para alsan ne, bedava versen ne? Zaten riyakarlık üzerine temel atmışsın sen onu. Allah için değil ki. Diğerlerinde çoğaltın da çoğaltın. Diğer yapacağınız amelleri. Desinler diye yapıyorsan. Desinler diye adam sinek kaydı tıraş oluyor mesela, değil mi? Bana ne derler? Ne derse desin yani. Sana ne derler diye bina edilir mi bütün hayat ya? Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Riyazu Salihin'i açın. Niyetle alakalı bütün hadis kitaplarında, sahih hadis kitaplarında bu rivayetin hepsi var. Peygamber Aleyhisselam sahabe Efendimiz'den biri geliyor, diyor ki ya Resulallah ben cihada gittiğim zaman, sahabe bu kadar açık ve net. Açık ve net olsak aslında hastalıklarımızı tedavi etmek de kolay olacak. Gizleyerek zannediyoruz ki Allah bunu açığa koymayacak.
Ya kıyamette açığa vuracak ya işte. Şu anda melekler ne yapıyor? Yaptığın amelleri yazıyor. Doğru. Yazıyor ama kıyamet gününde Allah Teala onun içinde ihlas var mı? Ona bakacak. Allah için mi yaptın, başkası için mi yaptın? Ona bakacak. O zaman amellerin hepsi boşa çıkacak ya. Nasıl olacak bu durum? Yani gizleyerek bir şey elde edemezsin ki. Allah'tan gizli olan bir şey yok ki. Kıyamet gününde bunların hepsi açığa çıkacak, ortaya dökülecek. Bundan dolayı kalp halimizi düzeltmemiz lazım. Bunu farkına vardığımız an ne yapacağız? Allah için amellere başlayacağız. Biri bizi beğenmiş, beğenmemiş, bilmem biri bizim hakkımızda bir şey söylemiş. Senin hayatında birisi olmaz ki. Allah'tan gayrı ne olur Müslümanın hayatında ya? Öyle mi abi? Allah'tan gayrı ne olabilir Müslümanın hayatında? Eğer Allah'tan gayrı biri varsa %1% bile olsa, değil mi? O şirktir zaten. İşte o hadis söylüyordum. Sahabe Efendimiz geliyor diyor ki ya Resulallah ben cihada gittiğim zaman Allah yolunda cihad ediyor bu adam. Hani şimdikiler gibi işte falancanın var benim niye yok onun için ben de yapayım. Dünyalık biriktirmek falan değil. Dünyalık makamlara gelmek falan. O zaten külliyen şey. Külliyen yalan yani. Sana hebaen mensura olacak amellerden. Toz toprak olup saçılacak yani. Ya da biriktirme hastalığına kapıldıysan kıyamet gününde ateş olarak böğrüne, alnına, her tarafına yapıştırılacak yani. O zaten o helakın ayrı bir şey ucu. Bu insan diyor ki sahabe efendimiz ben diyor ya Resulallah cihada gidiyorum. Cihada gittiğimiz zaman kalbime diyor savaşırken kalbime şöyle bir duygu da geliyor bazen. Her zaman değil. Bizden çıktığı yok da öyle duyguların onlara bazen yokluyor demek ki şeytan. Diyor ki bazen aklıma geliyor ki işte ben Allah için bu yoldayım, cihad ediyoruz, savaşıyoruz, ölmek var. Bazen de içimden geçiyor ki işte bana ya bu adam ne kadar kahramanca savaşıyor. Duygusu da geldiği oluyor diyor. Ben diyor şimdi bundan dolayı bu yaptığım cihattan dolayı bir sevap alır mıyım? Peygamber Aleyhisselam ne diyor? Cihat sadece Allah için yapılan şeylerde cihattır. Onun haricinde sana hiçbir şey yoktur. Ya Allah yolunda savaşmışsın, cihad etmişsin, kalbine, aklına böyle bir duygu gelmiş. Onu bile kabul etmiyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sen bütün hayatını makam kazanayım, mansıp kazanayım, insanlardan taltif göreyim diye bina ediyorsun ve bunun üzerinde ihlas yüklüyorsun. Allah'ın bu şeyde yapılan bu işlerde de rızası vardır haşa. Öyle bir şey kim yani ne İslam diyor, ne Kur'an diyor, ne Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor. O senin kendi vehmin. Ve bunun da açığa işte Zümer suresinde Cenab-ı Hak öyle diyor. O gün Allah tarafından bazı kimseler için hiç düşünmedikleri şeyler ortaya çıkartılıp dökülecek. Çünkü dağlar gibi ameller yığmışsın. Tam bir bakıyorsun. Oho, yaptığın işlerin hiçbiri Allah için değilmiş. Çünkü kalbindeki saklı olanı Allah biliyor zaten.
Kalbinde saklı olan Allah biliyor. Allah muhafaza.